Neden pati attın?
Senin burnun ne kokluyor?
Hazırım. İlk çizim 70. yıllarda çıkmış, günümüze kadar uzanmıştır. Önce dergi ve gazete, ardından teknolojinin ilerlemesiyle medyalara taşınmıştır. İlk animasyonlar animatör olduğundan kısa skeçlemelerle internet sitelerinde yayınlanmıştır. Bu animasyonu oluşturan Grafi 2000'li. Grafi 2000'li Erdil Yaşaroğlu'nun kuzeni Varol Show tarafından kurulmuş.
Fakat onlardan önce kuzeni Erdil Yaşaroğlu ile beraber televizyon için Mr. Web adında kurulum şirketi kurmuş. Çılgın Bebişim, Kafalar, Beyaz Şov gibi birçok programlara katkıda bulunmuştur.
Kısa zaman içinde ilgi görmüş, popülerliğini arttırmıştır. Heykeli dikilmiştir. Ama ne yazık ki Atopi'nin kapatılmasıyla popülerliğini kaybetmiştir. Bu süreç boyunca birçok değişikliğe uğramıştır. Animasyonların süresi uzatılmış, daha kaliteli, konu odaklı haliyle televizyonlarına ilk adımını atmıştır. İlgisini kaybeden animasyonlar yeniden popülerliğini kazanmıştır. Bunların bazısı reklam, bazısı yetişkinlere, çoğunluğunda çocuk kanallarında yayınlanmıştır. En çok sevilen karakterlerin arasında da Kral Şakir, Yaşaroğlu'nun eseriyle
Ortaya çıkmış, 2016'da pazarlanmış çizgi dizidir. Sırasıyla bunlar Canan, Necati, Remzi, Kadriye.
eşyaları üretilmiş, tiyatroları yapılmıştır. Türkiye'de izlenen Kral Şakir daha sonra yurt dışında da ilgi görülmüştür. Hatta Salih Memecan'ın çizimi iki kanal birden yayınlanmıştır.
Sektör büyüdü, animasyonlar
İşte bazı beğenilen çizimlerin filmleri
gelişmişti. Bazı filmler o kadar çok sevilmişti ki devam serileri yapılmıştı. Şahsen ikisi yetişkinlere, diğerleri çocuklara yapılmıştı.
Da değil, yetişkinlerin izlediği filmlere de yer almıştı. Çocuk filmleri destek gösteren dizilerden tanıdığımız ünlü oyuncular da olmuştu. Bunlardan bir tanesi Sihirli Annem'in oyuncusu İnci Türkay, diğeri Bez Bebek'teki Asena Keskin. Ancak daha sonra 2016 gelmesiyle ani düşüş yaşandı. Şu anda izlenen yetişkine yönelik yer yapımları kaldırıp yerine 0-3 yaş arası eğitecek basit konulu şarkılı çizgi filmler çıkarmaya başladı. Günümüzde halen eğitici çizgi filmler yer almaktadır. Hatta eniştemin yeğeninin küçüklüğünde en sevdiği karakter Kukuli'ydi.
Şimdi ne sever onu bilemiyorum.
Animasyonlarımız bir gün yerinde bulur. Çünkü bunlar çok önemli. Böyle şeyleri görünce çok mutlu oluyorum. Özellikle de Varol Show'la ilgili haberleri görünce daha da çok mutlu oluyorum. Lütfen siz de animasyonlarımızı Bir videonun sonuna geldik.
Destek gösterin.
Bugün de Türk karakterlerden de bahsettik. İçinde detayıyla inceledik.
Neler var neler yok.
Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Great. Thank you, Terry.